Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ghost Cry'dan RuTHLeSs. Bugün size çok hardcore bir operasyon düzenleyeceğim. Her zamanki gibi başlıyoruz. Önce security lafımızla. Neyse. Bugün SancakBey Bozkurt adlı arkadaşın mail hesabını hackledim. Oradan işte Facebook'unu falan alacağız. Bir dakika, bir arkadaş arıyor. Bir saniye. Amına koyayım. Bu kim ya? Bir saniye, bir dakika. Şimdi durdurayım bir saniye. Neyse beyler, geldim. İlk önce buradan Ata kardeşime selam yolluyorum. Canımın içi. Amına koyayım, tekrar arıyorlar ya. Neyse amına koyayım, geldim sonunda, neyse. Şimdi buradan Ata kardeşime selam yolluyorum. İlk önce başta konuşayım. Bu TCA timinle hiçbir sorunum yok. Hepsi kardeşim gibidir. Ama bu Sancak Bey ipnesi hariç. Piçin teki sevmiyorum yani. Benle 200 sorun oldu. Şimdi ben ona bugün neyin ne olduğunu öğreteceğim zaten yani. Neyse beyler, başlayacağız şimdi de. İlk önce 2-3 dakika konuşma yapayım. Bak dediğim gibi hatta bu sitelerini ben yaptım bunların. Hani hiç bir sorunum yok aramızda. Sadece bu Sancak adlı orospu çocuğunu sevmiyorum. Küfür de ettik aman koyayım. Neyse başlıyoruz. Fazla konuşma gerek yok. Burada üye olun, bekliyorum sizi. Mail'e. Maildeyiz şu an. Sen Matiye siktir et. Evet, şimdi kod gelecek buraya. Gelen kutusu. Evet, şifreleme kutu geldi mi? Gelmedi daha. Evet geldi. Bu kodu alalım. İlk önce şey yapmayı düşünüyorum da bir saniye ya. İlk bir mailin şifresini değiştireyim. Gelen ayarlar. Yok pardon, yanlış oldu. Ben bu maili hiç kullanmadım hayatımda. Nereden bulduysa oğlum bu da bunu. Şimdi bunun şifresi neydi? Bir saniye, şifreyi. Tamam, şifreyi buldum. Yeni şifremiz. Kaydedelim. Niye böyle yaptı? Ha, özel karakter kullanılmıyor diyor. Sikeyim senin gibi şey. Of. Artık öyle bir şey oldum ki amına, bu çocuğu hiç sevmiyorum. Neyse. Genel ayarlar diyelim tekrar. Falan filan filtreler. Bu her zaman numara kaydedin ya, kaydetse bile ben siktikten sonra ne yaparsan yapsın ya. Geri alsın istersen maili. Sikimde bile değil. Anlıyorsunuz. Hadi bakalım beyler, başlıyoruz. İlk bir yazımızı hazırlayalım. Not defteri. Not defteri her zaman gibi. Hadi kaçım. Hadi koçum, geleceksin biliyorum. Hadi. Amına koyayım senin. Hacked by the host gref.org.
RuTHLeSs sana ben değil mi? Adam ol diye. Şimdi ben bir nickleri falan bulayım, video uzamasın. Bir dakika,
İçin çalar hi-hat'lerim. Bu yüzden stüdyon vermez.
Neyse beyler, aldık bizim nicklerimizi kardeşlerimizin. Bak adını yazamadığım herkes kusura bakmasın, yapacak bir şey yok, unuttum hani aceleye geldi diyelim. Neyse beyler, başlıyoruz. Resim kopyalayalım, sonra Facebook'umuza girelim. Devam. Evet, yeni şifremiz. Bunun fazla bir önemi yok zaten, Facebook hesabını kapatacağız veya kapatacak kendisi de. Hemen Muhterem Orhan 709 yazayım. Neyse, devam edelim. Ve hesap kilitlendi. Amına koyayım ya. Tanıyalım bakalım şunları. Bir saniye, şunu açmaya çalışacağım. Beyler, amına koyduğumun maili gördüğünüz gibi sik gibi kaldı. Az siktir be. Bulamıyorum bunu da. Neyse, amına koyayım var ya. Neyse, aldım ben ya. Mesaj gönderemeyeceğim. Lanet olsun. Üf, tanımıyorum. Dur kendi Facebook'undan bakayım ya. Evet beyler, amına kodumun hesabını açtım. Amına kodumun hesabını açtım. Başlıyoruz. Delirdim amına koyayım. Bir saatten uğraşıyorum. Selamun aleyküm, hayırlı bir şermi. Siktim abi şimdi klavyeyi. Beyler şimdi hardcore saf zamanı. Hardcore, hardcore. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum beyler, size söylüyorum ha. Bay Pipo sana gel. I love, I love. Abi. <laughs> I love you yavrum benim. Seni ayrı bir seviyorum. Yafes kardeşim. Sana da benden. Son söz. Ağzına vereyim son söz. Muhterem Siker. Haydi hayırlı olsun. Bertkan sen beni tanımamasın kardeş. Tamam, bunları da gönderelim. Beyler mesajları falan okumayacağım, gerek yok, boş ver, hiç olmaz. Biliyorsun ben siker geçerim. Mert Türk. Ne haber lan Kürt? Olan nasıl? Ata kardeşimsin. Kardeşim. Kaplan fotoğrafı. Kaplansın abi. Ben de kaplanım. Benim fotoğrafım yok mu? Kardeşimsin. Kardeş. Ayıktı. Kürşat, senin işime yardımcı oldun bana. O yönden sana sağ ol. Teşekkür ederim.
Renk şeyleri bulurken, isimleri bulurken Kürşat geçiyordu çünkü, biliyor musun? Daha demin hesap kilitlendi ya. Bak ya, bana gider yaptı. <laughs> Kendime de göndereyim. <laughs> Suratım ter ama evet, bir de güzel bir şarkı dinledik ama boş ver, şu an işim var. Olmaz. Sefa Yaman help demiş. Kendime bana da geldi mesaj. Buradan belli zaten beyler. Ozan Gül. Az kadroymuş. TC'nin az kadrosu. Oraya gönderelim. Kaplan gösteren bütün fotoğrafları göster. Ben bu şeyi sileceğim ama şimdi daha. Bizim linke sileceğim oradan ki kilitlenmesin. Root ama yanlış yazdım. Yanlış yazdım yine. Aynen şimdi oldu. Togayhan demiş. Togayhan da gönderelim. Togay kardeş. Sancak. Beni duyuyorsun değil mi kardeşim şu an sen? Sancak. Adamın var ya, aklını alırım aklını. Anladın mı? Adamım adam yaparım. Bizim gibi bu kadar da yerin altında var oğlum. Hep screenshotları falan varmış. Bana attığı şeyler amına koyayım bunlar. Yavşak. Zaten nerede bizim logo kanka? Pampa. Ağzına verdim Sancak. Beyler benden bu kadar değil. Devam edeceğiz çünkü bu kadar olmaz. Bu piçin Facebook'unda bu kadar takılamam, daha fazla. Areo Hacker'a Hacked by RuTHLeSs koçum. Tamam mı? Hacked by RuTHLeSs. Ben muhterem. Evet, by Pipo. RuTHLeSs. <laughs> Kanka bak sana arayacağım seni, konuşuruz tamam mı? Ne yapar? <laughs> Nerede bakalım? Sikerler. Kardeş. <laughs> Delirdim amına koyayım. Tamam kanka neyse ya. Şimdi bakalım bakalım bakalım. SancakBey. Evet. Areo Hacker. Areo Hacker. Siker. <laughs> Turgut abi. Lan ekran gitti. Ekran gitti. Babanı sikeyim. Ne oldu bu? Dur dur dur. Geldi. Şunu bir kaydedelim lan. Ne oluyor amına koyayım, bekle. Kaydetme bekle. Bir şey olmaz inşallah ya. Sen beni kaydını al da. Ekran gidiyor. Ekran gitti. Bacını sikeyim, ekran gitti. Ay amına koyayım, senin ekran gitti ya.
Neyse beyler. Bir dakika bakayım. Neyse beyler, tekrar geldim ben. Kaydı çektim bir tanesini, garanti olsun şey yaptım. Şimdi devam ediyoruz da bir dakika, mail'e girmiştik. Evet, maili çok seksi bir mailmiş. Hoşuma gitti. Güvenliği sıfır amına koyayım. Neyse. Başlıyoruz. Sen aşağı katlamıyor musun yarram? Bakalım başka tanıdık var mı? Tanıdık başka yok. Evet, önce security diyelim. Deniz Güngör. Doruk. Ghost Crew siker beyler. Ghost Crew siker. Buradan bütün abilerime, kardeşlerime, bütün Ghost Crew ekibine selamlar. Anladınız? Ghost Crew siker. Adamın aklını alırız. Aklını. Anladınız mı? Adamın aklını alırım. Ya ya. Ya ya. SancakBey Bozkurt. Senin var ya, senin ağzına veririm ağzına. Yırtınırsın artık, isteklere bak amına koyayım. Bu lamere istek göndermeyin amına kodum lamerine. Adamın götünü keserim oğlum, adamın götünü keserim, götünü götünü. Adamın götünü keserim. Senin mailinde başka bir şey var mı? Mailine bak. Şunun mailini siktim çocuğunun. 4 tane 6 tane benim mail almış zaten. Amına koydum. Dur, ses kaydediyor değil mi? Ses. Ha aynen, çok güzel. Bir dakika. Oğlum var ya. Bakayım. Bildirim zaten hep kırım. Bunun IP adresini bulayım mı lan size? Dur, adresini bulalım direkt amına koyayım. Nerede oturuyormuş piç? IP'si Mersin'de oturuyor beyler. Al size Mersin. Adresi bu Mersin. Adresi Mersin. Bu kesin bir bilgi yani, eminim. Hayır. <laughs> Kutay delirdi. Önce security. Beyler buradan Ata kardeşime tekrar selam yolluyorum. Ata benim kardeşimdir, tamam mı? Bak sitemiz burada, tamam mı? Index bekliyoruz. DDoS değil, tamam mı? Index. Biraz sonra konu burada olacak. Index. Anladınız? Index atın siteye, bekliyoruz. DDoS'u herkes atar. Atın indeksi, biz buradayız. Anladınız mı kardeşim? Sıkıntı yok yani. İstersen adres de veririz. İstersen kralı da veririz. Anladınız mı? Hiçbir sıkıntı yok yani. Sen kimsin lan? Siktir sen tanırsın sonradan da neyse. Niki ne? Amına koyayım ya of. Ağzına vereyim ya. ANT demiş. Ah şuna gönderdim. Tanıdık olsun. Reklam olsun.
Oğlum var ya. Cidden böyle olmasını istemezdim diyeceğim de istiyorum ya. Vallahi isterdim yani. Böyle olmasını cidden isterdim. <laughs> Orospu çocuğu. Çıldır orospu çocuğu, çıldır amına. Çıldır. Şu an çıldırıyorsun belki. Şu an fark ediyorum. Şu an çıldırıyorsun amına koyayım. Yırtınıyorsun belki şu an. Yırtınıyorsun. Bak Ruslan Hesadov var bu. Ruslan adını soyunu siktiğimin pezevengi. Bunu da amına koyacağım beyler. Bunu unutmayın bak. Bir gün bunun da videosu çekeceğiz. Bak ekle bu piçte. Gün gelecek bunun videosu çekeceğiz. Anlıyorsunuz değil mi? Gün gelecek bunun videosu çekeceğim. Haberiniz olsun yani. Sıra sana da gelecek Ruslan. Sıra sana da gelecek. Sıra sana da gelecek. Anladınız mı reis bak şimdi. Benim amacım bu. Sıra size de gelecek. Heh. Yafes şaşırmıştır şimdi. Abi ben size söylüyorum ya. Vallahi diyorum. Biz bir şey yapmak istemiyoruz yoksa. Neyse bu kadar yeter mi beyler? Bu Facebook'u şimdi ben donduruyorum sizin gözünüz önünde. Bu tekrar kitlemesin diye. Bu sayfada varmış. Tabii ben bu sayfaya böyle bir şey yapmam tabii. Ben sayfaya öyle bir şey yapmam. Sayfada şu an moderatör bak. Ama ne sayfa yöneticisi hatta. Bak istesem bu sayfayı alırım şu an. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Yapmayacağım. Hepsi kardeşim bak. Epey sağlam sayfaymış zaten. <laughs> Neyse hepsi kardeşim bunların benim. Bakayım sayfanın başka yöneticisi var mı acaba? Neyse ya siktir et. Koy götüne gitsin ya. Vallahi siker beyler. Herkesi sitemize bekleriz. Kaç dakika olmuş? Normalde bu kadar uzun video çekmezdim. Bu sancağı seviyorum. Ondan bu kadar uzun video çektim. Ya, üf, ne yapalım. Ama cidden bak ben epey uğraştım bu hesabı almak için. Çünkü hesap kilitlendi. Tamam mailin ayrı bir uğraşma yaptım. Onu saymıyorum da. Epey uğraştım. Bana mesaja geliyor. Bir bakayım bakalım. Mesajlara. Hatta 10 tane mesaj gelmiş. Facesini. Evet. Neyse. Bu Sting Hack var. Sting Hack. Ona da kardeşim benim. Buna göndereyim. Ayıp olmasın. Vallahi mı diyor? <laughs> Ulan var ya dur Emrullah yazalım. Dedim, amına çaldım. <laughs> Neyse şuna yollayayım. Aha virüsü yolladık. Osman Demirci. Osman Demir sonra Blue Tornado <laughs> Bedirhan Bozkaplan. Bedirhan. Aa, adını aklıma gelmeyen bir sürü kişi var da adı aklıma gelmiyor dediğim gibi size. Yoksa bir sürü kişi var. Bu time direkt gönderdim yeter. Bunlar timdeki herkes görsün zaten de. Bak dediğim gibi TCA ile hiçbir sorunum yok. Hepsi öz kardeşimdir. Anladınız?
Bakalım bunu biliyor mu? Bunu biliyor mu bakalım RuTHLeSs ne yapar? Hayır. Siker. <laughs> Ulan var ya, çıldırıyorum ya. Vallahi çıldırıyorum. Mailde başka bir şey var mı lan bu piçin acaba? Neyse abi, uğraşmak istemiyorum. Vallahi billahi. Bak ben bu işi önceden de yapardım ama uğraşmak istemiyorum. Dediğim gibi size uğraşmak istemiyorum. Ne yaparsa yapsın piç. Babasız piç. Heh, Hayre belediye bakıyor kardeş. Ben siker siker geçerim. Bro, gerisini düşünmem. Hadi eyvallah Sancak. Boş ver. Bak beyler, buraya çok uzun şeyler yazmak isterdim ama neyse boş verin yani. Cidden ben şuraya bir yazayım zaten. Hacked by root. Abi adımın hakkını veriyorum ya. Vallahi adımın hakkını veriyorum. Acımasız demek zaten. <laughs> By Root Reis. Sizle sorunum sıfır. Benim derdim. Hayır, bir sonla oluşturmayacak gerizekalı. Sancakla. Neyse. Neyse. Buraya bir ton yazı yazmak isterdim. Ama siktir et. Adamın amına korum. Bro. Siktim. Siktim. Attım. <laughs> Siktir et yazalım. Neyse. Neyse. Oldu. Artık beyler bu olaydan sonra bu Sancak dediğiniz göt hala sanalda durursa bu da onun zaten şerefsizliğidir. Siktir olup gidecek. Bekleriz brocum, bekleriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı tine. Anladınız değil mi? Sıkıntı tine.
Geliriz diyor. Bak hele bak. Lan Soytarı sen kimsin ya? Üf, kapatmak istemiyorum ya. Allah kapatmak istemiyorum. Şu an var ya sıfır bir. Kapatmak istemem şu an sıfır amına koyayım. Hiç kapatmak istemiyorum. Neyse. Üf, aile demiş. Grup konuşmaları. Aile diye kaydetmiş burayı da. Sen hayırdır? Şaşırıyor lavuklar amına koyayım ya. Her gün birinizi sikeceğim. Ya boş ver abi, Tim'e bir şey demiyorum bak. Timce bir şey demiyorum ha. TC'yle hiçbir sorunum yok. Yanlış anlaşılmasın, tamam mı? Hepsi kardeşimdir. Ama bu kardeşim değil tabi, bu orospu çocuğu. İlk önce orospu çocuğu olmamız lazım kardeşim. Neyse ya. Önce şimdi bu hesabı kapatayım ben beyler. Biraz maili dolaşalım sizden beraber. Hadi. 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 Ben kaçtım. Reis. Bu hesap gümler. Seni seviyorum. Buradan Umut abime selamlar bak. Umut abi, Bay Umut. O, dur ona da göndereyim. Yok Bay Umut değil. Ha, Umut Can Dora kayıtları. Aynen. Umut abimi de çok seviyorum. Adamın kralıdır. Ona gönderdik mi? Göndermemişim. Seni seviyorum abi. <laughs> Neyse beyler bayanlar, görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Şu hesabı ben bir kapatayım. Bir dakika, kapatmayacağım. Dur, şey yapacağım yani. Hesabı kilitleyeyim. Hesabı kapatayım. Zaten bu hesap kilitlenecek. Ona haberindeyim zaten ama. Neyse. Engelleme, güvenlik diyelim. Üf, hesabı dondur. İnşallah şifre istemez tekrar benden. İstemesin zaten. Tamam. Bak. Özler biliyorum. Özler. Özler. Hepsi özler beni. Muhterem sen <laughs> izlersin video you. <laughs> Allah var ya. Muhterem muhterem çıktı. Fıçk. Dondur gitsin reis. Gitti. Hesap gitti. Kapattık aynen. Neyse mail bizde dediğim gibi size mail adresi bende kalsın. Bir maile biraz dolaşalım sizin için diyorum. Bir kaydedeyim. 3 part yapmayı düşünüyorum. Ya kaç dakika oldu ki? 12 dakika olmuş. Tekrar bir dakika 10 diyelim, 11.
Bu ne amına koyayım. Neyse. Yafes'ten mesaj gelmiş. Bak Yafes abi, bak bana kızmayın, tamam mı? Sizi seviyorum bak. Anlıyorsun. Bana kızmayın. Bununla bir sorunum vardı. Durduk yere bak bana geldi mesaj attı. Sunucu geçmeyi öğretir misin diye. Ben de işim vardı o an, Umut abiye yönlendirdim. Umut abi de almış basmış bütün sunucuyu amına koyayım. Bununla zoruna gidip geldi bana küfür etti. Olan oldu zaten. Biten de bitti. Çok uzattım biliyorum. Hep Facebook'la alakalı. Hele de bu maili sadece Facebook için açmış. Başka bir şey kayıtlı mı acaba ya? Bakarız sonra. Dur. Giriş yaptı diyor da. Eğitim grubu bak. Eğitim doluymuş piç eskiden. Ramazan Türk'ten mesajınız var. Eğitim grubu. Aman kodum çocuğu. Neyse kapatayım gitsin. TC eğitim. Bunun nereden geliyormuş lan? Oğuzhan Bozkurt'tan mesaj. Oğuzhan Bozkurt ne diyormuş? Nick ver. Evet, kaç ne zaman tarih 1 Şubat. Sikiyim abanı. Benden bu kadar. Ghost Dire <laughs> konuşamıyorum bile ama Ghost Crew sundu. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki bir videoda görüşmek üzere. Sanki YouTube kanalı kapanış yapıyorum amına koyayım. Hadi Allah'a emanet. Kapatalım beyler.